Bırak elleri sen, sen onu elini tut. Şimdi sen kedisin ya, fareyi yemeye çalışırken biz bu arkadaşlarımla fareyi koruyacağız, seni içeri almayacağız. Tamam mı? Biz almayacağız seni, böyle engelleyeceğiz falan. Tamam. Evet, Ömer de kaçacak. Senin adın ne? Yiğit. Yiğit de Ömer'i yemeye çalışacak. Hadi bakalım başla. Girmeye çalış içeri. Canlı. Öyle durarak değil, canlı. Evet, giremedi. Hadi dolaş biraz, canlı ama canlı. Saniye var.
Yiğit dön. Yiğit dön.
Evet. Geçirme, evet. Geçemedi. Tamam, sen şimdi Ömer dışarı çıktı. Aferin Ömer sana. Şimdi kediyi dışarı çıkarmayacağız. Kedi kaçsana fare. Evet. Kedi içeri, kedi içeri almıyoruz. Kedi, hayır. Kedi, kedi, aa, kedi, fare kaç, fare. Fare kaç. Fare. Fareyi koruyun. O kadar kaçma fare. Gel biraz içeri.